Naltılı'dan herkese merhaba. altı Aralık iki bin yirmi dört Cuma Antalya at yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz emeğe saygı olarak beğen butonuna basmayı unutmayın. Herkese abone olmaya davet ediyorum. iki bini geçmeye az kaldı. Desteklerinizi rica ediyorum. İki bülteni de açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Excel eklemeye çalışacağım. Ekleyebilirsem Excel'de indirebilirsiniz. Excel isteyenler de oldu. Onlar da eğer ekleyebilirsem zaten görecekler. P D F ve Excel olarak bülteni bulabileceksiniz iki program içinde. Bundan sonra İzmir tahmini yapmayacağım. Bundan sonra söylüyorum. Özellikle de o hakemler düzgün kararlar verene kadar diyeyim. Eğer gündüz programı İzmir'de olsa ben İzmir'i tercih etmemeye başlayacağım. Pazar günü bile olsa Adana'yı tercih edeceğim. Yani kararlar çok yanlış kararlar alıyorlar. Yani bir performans ölçümü yapmak bana göre saçma. Bundan da biraz ufak bahsedeyim dedim. Yani bugün aldıkları kararlar inanılmaz. Yani önde giden at geçilmiyor. Ee, İzmir'e tahmin yapmak bana göre e, şans yani. Bir loto gibi bir şey. Önde kim giderse o kazanıyor. Bunu çok iyi yapan bazı jokeyler de var. Buna müsaade ediliyor. Bununla ilgili Tarım ve Köy, e, Tarım ve Orman Bakanlığı'na, Komiserler Kurulu'na yazı, yazı da yazdım. E, durumu anlatan bir yazı yaptım. E, yani dünya yarışçılığına açılıyoruz. Dünyaya açıyoruz. Bunu izlerlerse, yani İzmir'i izlerlerse bunlar ne yapıyorlar diye sorarlar yani. Diğer hipodromlarda bile, bile mesela o kadar dünya standartları değil ama e, yani İzmir farklı bir dünya yani. Ben hiç beğenmiyorum. O yüzden İzmir'i tahmin paylaşmayacağımın bilgisini vereyim. Diğer hipodromları tercih edeceğiz. Antalya var, Adana var. Çok güzel hipodromlar, İstanbul. Onlar da devam ederiz zaten. Bir program eksikliğimiz olmaz. Ama dediğim gibi bu şekilde bir e, açıkçası derdimi de anlatmak istedim. Yani sevmediğimi belirtmek istiyorum. E, bildiğiniz gibi kendi bültenim üzerinden yarışları değerlendiriyoruz. Bu bültene de ilginiz son derece fazla. Onun için de teşekkür ederim. Bilmeyenler için biraz bültenden de bahsedeceğim. Yeni gelen aboneler için. E, bilenler buraları geçebilirler. E, at ismi, jokey ismi, takı. Burada jokey puanı, orijin, siklet, start numarası. Burada koşularla ilgili genel bilgiler var. Bilinmeyen kısımlar şurası oluyor. Burada zorluk dediğimiz o koşuda koşulan rakiplerin gücüne ve performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı var. Performans puanı bu zorluğa göre elde edilmiş performansı ifade ediyor. Form, o koşudaki formunu ifade ederken kiloya göre de bu performansı bu kiloyla ne kadar koşardı, ne kadar performans yapardı onun göstergesi. Derece dediğimizde bu kiloyla bu mesafeyi ne kadar sürede koşardı. Tabii pist ayrımsız, mesela şu sentetik için geçerli. Bu da yani bin iki yüz metreye odaklanmış şekilde bir eşitleme ki e, gayet faydalı olduğunu düşünüyorum. Ve Antalya tahminlerime başlayacağım. Günün birinci koşusu iki altılı var. Bildiğiniz gibi bin iki yüz metre kum pistte üç yukarı İngilizlerin on altı, on dört handikap mücadelesi.
dört safkan arasında geçmesini beklediğim bir koşu. İlk şansı iki numaralı Nazgar'a vereceğim. Son iki yarışı da kırk beş elli ve A formlarıyla geliyor. Son kum pist yarışında da bir on beş seksen üç gibi kum için çok çok iyi bir derece. Çim'de de bir on bir bana göre çok iyi. kırk beş elli A formları ve İsmail Yıldırım e, iyi bir apranti diyebiliriz. Son birincisine göre hatta Mehdi Altın'dan daha iyi de binebilir. Gerçi o da bayağı bir çıkıştı ama yani binici anlamda çok bir şey kaybetmeyecektir diye düşünüyorum. E, dereceleri ve performansı formuyla ilk şansı iki numaralı Nazgar'da. İlk ciddi rakip üç numaralı Euro Power. Çok istikrarlı. elli üzeri performansları var. Son koşusunda A formunu aldı. Son koşusunda bir on bir yetmiş dokuz gibi bir çim derecesi var. Adana'dan geliyor. E, kumda da on beşleri o da görmüş bir isim. Yani e, sürekli performans gösteren atlar genelde tehlikelidir zaten. Onur Öztürk'le e, ikinci sırada Euro Power şanslı. dört numaralı Golden Jet. Son koşusu bir tık C form ve otuz dört performans da geldi. Çim pistte koşuyordu sürekli olarak ama e, baktığım zaman elli sekiz ve altmış iki performanslarından dolayı ve bir önceki koşusunda da B form almış olmasından dolayı e, bir şans verilebileceğini düşünüyorum. E, tabii kum pisti e, şurada bir tane de bir on beş var. bin dört yüz kumda derece olarak da fena değil. Adana'da ve Mart ayında yapılmış. Ama performansları da elli sekiz altmış iki. Yani bu at ters yarış koşabilir ve son koşularında kum koşmadığı için sürpriz çıkacaktır muhtemelen. Ali Yıldız'la dört numaralı Golden Jet iyi performanslarıyla şanslı. Son olarak da altı numaralı Tangül Hanım diyeceğim. Son koşusu beklentinin oldukça altında ama çok sert bir grup. Yani diğer rakiplerine göre çok daha sert bir grupta koştu. elli beş ve elli dokuz performansları var. Şimdi de on biri var. Yine favoriler arasında gösterdiğim safkanların da on birleri vardı. Şurada bir tane on kırk dokuz var. Derece bakımından oldukça iyi. Kumu da çok eksik değil zaten. Onur Yıldız da şanslı olacaktır ki Antalya'da Onur Yıldız başarılı olacak gibi gözüküyor bu sezon. iki, üç, dört, altı birinci koşu için benim değerlendirdiğim isimler. İkinci koşu Maiden iki yaş İngiliz tayları bin dört yüz metre kum pistte koşacaklar. Bana göre e, rakiplerinin bir tık önünde gözüken dört numaralı Lupo Grigio. Son performansı kırk beş, A form ve yirmi sekiz içerisinde bir derece. Tabi nemli olmasının da bir avantajı olmuştur ama Vedat Abiş idaresinde ben kazanmasını bekliyorum. İdmanında da gayet yeterliydi. Diğer safkanları da inceleyebilirsiniz. Eğer zaten geçilirse ortalık karışır. E, Lupo Grigio'ya güvenmek bence mantıklı olacaktır. Diğer safkanları şöyle yavaş yavaş geçeyim. İsterseniz videoda da durdurup da bakabilirsiniz. Hem derece olarak hem performans olarak hem de form olarak iyi gözüküyor. Tek dezavantajı Kocaeli'den geliyor olması. Üçüncü koşu on dört handikap. Dişilere ait üç yaşlı Arap tayları bin dört yüz metre kum pistte koşacak. beş isim arasında bir mücadele bekliyorum. bir numaralı Altın Göl'le başlayacağım. Son koşu sentetikte kırk beş performans ve A formuyla geliyor. Son iki yarışında da Serkan Yıldız'la koşmuştu. Yine aynı binici. Sentetik için derece bir otuz beş, kumda otuz dokuz dereceleri var. Şu geçmiş dönem performansları çok çok iyi. otuz ikiye kadar inmiş bir çim dereceleri var. otuz üç var. Yani gayet kaliteli bir isim ki son Düşmüş performanslarından kurtuldu ve son koşuda kırk beş aldı. A formu aldı. O yüzden de çıkış aşamasında olabilir. Kalitesiyle bir yerlere gelebilir. iki numarada Güldaniye son koşuların tamamı çim pistte koştu. Ee, şuralarda kırk beş elli civarlarında performansları ve otuz ikilerde. Tabi Bursa pisti biraz hızlı. otuz üç bile olsa ama yine iyidir. Son koşusu biraz beklentinin altı ama dediğim gibi şuradaki performanslarından dolayı şanslı olabileceğini düşündüm. Onur Yıldız da Saf, Safkan'ı tanıyor. Yani şuralarda binmişti. En iyi olduğu dönemlerde Onur Yıldız biniyordu. Ben şanslı olabileceğini düşünüyorum. iki numaralı Güldaniye'nin. Daha sonrasında üç numaralı Akareda çok istikrarlı. Sürekli kırk kırk beş arası performansları var. E, Sentetik için otuz altı otuz beş, otuz altının dipleri hiç fena değil. E, nemli olsa da otuz dokuz bir, yani otuz sekiz doksan dokuz gibi çok iyi bir derece var. E, çimde de fena değil o kadar. Yani ortalama ve üzerinde Selim Kaya var. Yani Selim Kaya'nın da mutlaka bir şeyler görmüştür. Arap atına da iyi biner. üç numaralı Akareda şanslı olur. dört numaralı Benice Gülü Onur Öztürk'le start alıyor. O da kırk beş performansları görmüş ve son üç yarışında da iki tane A ve bir tane B almış. Kum pist derecesi için kırk bence gayet yeterli bu grup için, yani dişi Arap taylar için yeterli bir derece gibi gözüküyor. Formu ve performansları yeterli. dört numaralı Benice Gülü'nün son olarak da bu koşuda yedi numaralı Zafire Sultan diyeceğim. Evet, performans olarak bir tık rakiplerinin gerisinde ama formda geliyor ve o da kırk derece yaptığı için, istikrarlı bir şekilde kırk derece yaptığı için şansı olabileceğini düşünüyorum. Yeri olanlar ekleyebilirler. Yani bir numaralı Altıngöl hata yaparsa iki, üç, dört, yedi. bir, iki, üç, dört, yedi sıralamasını bütçenize göre küçültebilirsiniz. Dördüncü koşu dört yukarı Arap atları şartlı dört, iki bin iki yüz metre sentetikte koşacaklar. Bana göre günün en zor koşusu burası. Ee, yani şartlı yarış normalde kolay olması beklenir ama ben e, bayağı bir karışık gördüm. Yani performanslar son derece yakın. E, bu koşuda ilk şansı iki numaralı Anayurt'a vereceğim. Son performanslarında en istikrarlı ve e, en ortalamada iyi olan isim o gibi gözüküyor. elli yedi elli yedi, şurada altmış bir. Üzerinde de Müslüm Çelik var. Bir jokey bakımından da bir ileriye gidiş var. E, son performansları yeterli. Tabi biraz vasatta, yani C'de kalmış gibi gözüküyor ama kalitesi ve performansları bence yeterli. kırk bir kırk üç dereceler var. E, yeterli olabilir. İlk ciddi rakip bana göre on bir numaralı Gurbet Ateşi son koşusunda bir çıkış yakaladı. Çok inişli çıkışlı performanslar var ama altmış yedi yaptı. Sentetikte iki otuz yedi yeterli. Şurada seksen bir var. Çok iyi bir derece ama işte bazen de çok kötü koşuyor. Yani çok inişli çıkışlı bir isim. Yaşından dolayı olabilir. Bomboş bir kilosu var ve performansı, son performansı bayağı bir iyi. O yüzden ikinci sırada ona şans vereceğim.
Ee, daha sonra üç numaralı Doruk'un Ayazı. Son koşusunda A formu aldı ve derecesi çok iyi. iki otuz üç on gibi bir sentetik derecesi var. Daha önceleri elli altı, şuralarda altmışları da gördü. Uzun kum için kırk kırk birleri de yapıyordu. Ee, gayet yeterli. Şurada nemli pist de olsa otuz sekiz seksen bir. Yani Doruk'un Ayazı eğer iyi bir binici binse daha önlerde de önerebilirdim ama e, bu apranti de kendisini tanıyor. Murat Keçeci. O yüzden Doruk'un Ayazı formuyla bu koşuda iddialı isimlerden biri. altı numaralı Sürgün Kral. Son koşusunda altmış yedi performans yeterli. Ondan önceki elli üç de hiç fena değil. E, dereceleri ortalama diyebiliriz. Üzerinde Vedat Abiş var. Daha iyi bir binici tabii ki. O yüzden de bir şansı artabilir gibi gözüküyor. beş numaralı Mert Cantay son koşusu çok zor bir yarışta koşuyor. Onu ölçü almamak lazım. E, dezavantajı kısa mesafelerde koşuyor olması. Ama şurada altmış yedi, elli beş çok iyi dereceler, e, performanslar. E, Mehmet Kaya ile koşuyor. Son zor koşusunda, yani zor grupları denedi. E, burada uygun bir rakipler var. O yüzden de beş numaralı Mert Çantay şanslı olabilir. Bence kaliteli bir safkan. Daha sonra bir numaralı Koşar Zeynel son koşusu altmış sekiz performans. Bu koşu için son derece yeterli ve ki bunu Antalya'da yapmıştı. E, derece olarak çok aşırı iyi değil ama son performansıyla ve şanslı olacaktır bir numaralı Koşar Zeynel. sekiz numaralı Sembol Tay son koşusu ortalama bir performans ama bir önceki koşusu o da altmış yedi yetmiş dokuz ve A formu yapmıştı. E, yani Gurbet Ateşi ile hemen hemen aynı bir derece ve performans. Son koşusu Kabakum'da fena değil. kırk bir bir derecesi var nemli de olsa. Üzerinde de Ali Yıldız var. Son binicilerine göre daha iyi bir binici. E, kaliteli bir safkan. Son dönemde bir formunu tekrar toparlama aşamasına geldi. Şans yaratabilir. Son e, burada tamamlayacağım. Burayı iki, on bir, üç, altı, beş, bir, sekiz. Zor bir koşu. Başka tuttuğunuz at varsa yazabilirsiniz. Beşinci koşu şartlı dört. üç kar İngilizler iki bin yüz metre sentetik piste koşacaklar. Bir safkan rakiplerinin bence yarım adım, bir adım önünde. Bu safkan yedi numaralı King Ova. Son performanslarına baktığım zaman altmış sekizin altına hiç düşmemiş. Son koşusu yetmiş altı. Bir önceki koşusunda B formunu da aldı. E, Kabakum pisti ama sentetik için iki on iki dereceler var iki tane. Şimdi iki onu var. Üzerinde de Ayhan Kurşun var. Daha da iyi bir jokey yani son koşularına baktığımda. Hem derece hem performans istikrarı bakımından yedi numaralı King Ova benim bu koşuda rakiplerin bir yarım adım, bir adım önde gördüğüm bir isim. Farklı kurgularda tek olarak da bile değerlendirebilirsiniz. Bana göre üç rakibi var. Bunlar bir numaralı Neurosurgeon. Sentetik pisti yok. Evet ama uzun mesafede çimde çok başarılı. Hani King Ova'da onlar vardı. Bunda da var. on birler var. İstikrarlı ve kaliteli bir safkan. Performansı çok yüksek. Dezavantajı sentetik pisti. Yani sentetik pisti bilmiyoruz. Ama bence yapabilir. Ee, bir de, de binici dezavantajı da var aslında yani son şeylere göre ama kalitesiyle bir numaralı Neurosurgeon King Ova'nın hatasını affetmez tabii ki. Çok da kaliteli olacak olan bir safkan. Daha sonrasında üç numaralı Cardinal Shot.
Son koşusu B form kırk dokuzda olsa e, derece olarak rakiplerin bir tık gerisinde gibi gözükse şurada mesela çimde on bir derecesi var. Şuralarda sürekli bir yetmişleri zorlamış yapmış. Bence yeterli performanslar bunlar. Cardinal Shot e, hem formda hem de belli bir kalitesi var. Şurada da on bir olduğu için ben bir şanslı olacağını düşünüyorum. Yani iyi performanslara sahip. Son olarak da iki numarada Victory Weapon diyeceğim Mehmet Kaya ile son iki yarışı biri yetmiş bir, biri seksen üç. Ee, son çim yarışı on dört ama şurada bir tane on bir var. Bana göre fena değil. Yani performanslarından dolayı da Victory Weapon'ı ekleyeceğim. yedi çizgi. Yani riske edenler tek de atabilir. bir üç iki değerlendirmem olacak bu koşuda. altıncı koşu kısa vade yedi. üç yaşlı İngiliz Tayları start alacak. altı isim sıralama vereceğim. İlk şans on numaralı Hard Old'un. Ee, çok iyi bir performans puanları var. yetmiş beş, yetmiş sekiz, daha önceki dönem seksen beşleri de gördü. Sentetik pisti çok seviyor yani. Farklı koşuyor sentetikte. Son koşuda da yirmi üçün altına inmiş. dört, e, son yani beş yarışın dördünde Vedat Abiş'le binmişti. Yine Vedat Abiş biniyor. Bence çok ciddi bir çıkışta. Baba zaten Torok. E, çok şanslı olacaktır. on numaralı Hard Old ilk şansı bence kesinlikle hak ediyor. Hem derece hem performans istikrarı bakımından. İlk ciddi rakibi bence beş numaralı Makul. O da son koşusunda yetmiş altı yaptı. İstikrarlı gidiyor o da. seksenleri görüyor. Ee, Çim pisti Bursa'da olsa da yirmi iki elli yedi var. Sentetik'te yirmi dördün altına inmiş. İstanbul'da son koşuda yirmi dört hiç fena değil. Gökhan Kocakaya koşmuş. Şimdi bu Onur Yıldız biniyor. Yine Onur Yıldız daha önce bu safkana binmişti. Yani King e, Owen herhangi bir hatasında, pardon, Hard Old'un herhangi bir hatasında ilk devreye girebilir. beş numarada Makul. Çok formda geliyor. A formuyla geliyor. Daha sonra yedi numarada mister Gino. Son yarışlarında yetmiş performans civarlarında gidiyor. O da sentetikte yirmi dördün altına inmiş. yirmi üç yirmi iki gibi bir derecesi var. Üzerinde Selim Kaya gibi bir usta var. Bence kesinlikle şanslı olacaktır. O da e, formunu biraz arttırabilirse iddialı olacaktır. on iki numaralı Feeling Good. E, bu tarz e, çim ve sentetik etkili olduğu pistler, e, hızlı pistleri seviyor ki seksen altısı var şurada. E, son dönem bir formunda bir e, vasatlaşma var. Evet, aradan sonra fena dönmedi ama yetmiş bir puan aldı. Daha önceki koşularında da yirmi üç içerisinde sürekli koşabilen bir isim. Yani kalitesi var. E, performansını biraz arttırabilirse bazen çok etkili gelebiliyor. Şu seksen altısından dolayı bir şans vermeye e, ihtiyaç duydum. on iki numaralı Feeling Good sıralama dahilinde ekleyebilirsiniz. iki numaralı Baba Raci çok kaliteli. Yani bu tarz mesafeleri de çok seviyor. Yani şurada seksenler, seksen ikiler çok istikrarlı. Son koşusunda böyle bir tık duruldu ama biraz mesafeden belki etkilenmiş olabilir ki yirmi üçü düzenli yapan kaliteli bir isim. Üzerinde de Müslüm Çelik gibi bir binici var. Baba Raci tehlikeli bir isim. Son olarak da bir numaralı Miralay'ım diyeceğim. E, derece olarak bir tık rakiplerin gerisinde ama yetmiş civarı performansları istikrarlı yapmasından dolayı bu tarz sürekli bin üç yüzde koşu olması, hani çim sentetiğe zaten yakın. Baba Luxor iyi de binicisi var. Sıralama dahilinde ekleyebiliriz. E, on, beş, yedi, on iki, iki, bir şeklinde bu koşuyu değerlendiriyoruz. yedinci koşu şartlı üç, üç yaşlı Arap tayları bin altı yüz metre sentetik pistte koşacaklar. beş isim arasında geçmesini bekliyorum. İlk şansı da dokuz numaralı Kızım Yeni Doğan'a vereceğim. Son koşusunda kırk bir performans, şurada kırk iki var. Derece olarak da rakiplerin önünde gözüküyor. bir elli bir içerisinde. Çim'de kırk dokuzları var. Onur Öztürk'le son koşusunu koşmuştu. Yine aynı binici start alıyor. Bence ilk şansı hak ediyor bu sebeplerden dolayı. İlk ciddi rakip dört numaralı Korhan Tay. O da son iki performansı çok çok iyi. otuz dokuz ve kırk üç. Form olarak da çok iyi. Sadece bir saniye rakibinden yavaş olduğu için ikinci sırada öneriyorum. Ama Vedat Abiş var. Arap atlarına iyi bindiğini her zaman söylüyorum. Yine tekrarlıyorum. Korhan Tay da en ciddi rakibi olacak gibi gözüküyor. Daha sonrasında küçük oynayanlar bu iki safkanla geçebilirler. Daha sonrasında bir numaralı Akbelhan. Son dört yarışın üçü gayet yeterli performanslar ve ellinin altı bir kırk dokuzlarda koşulmuş çim dereceleri var. Yine son senteti elli iki içerisinde rakiplerinin hatasını affetmeyecek bir isim bir numaralı Akbelhan. Daha sonra yedi numaralı Kerime Mihri son koşusunda o da elli iki derece otuz yedi performansı da var. Yeterli gözüküyor. Uğur Temur da son koşuda binmişti. Belki derecesini ve performansını ileriye taşıyabilecek bir isim. Ee, daha sonra da altı numaralı Numan'ın e, biraz derece olarak yani Kabakum pistten geliyor, Kocaeli'den geliyor. Ama son Maiden'dan çıkışı çok iyiydi. Çok iyi bir puan aldı zaten. A'da formu geliyor. E, binici bayağı bir soru işareti. Ama Numan'ın son koşusundaki artan formunu daha da arttırabilirse şanslı olabilir. Neden olmasın? Geri olanlar ekleyebilirler. dokuz dört çizgi bir yedi altı şeklinde bu koşuyu geçiyorum. sekizinci koşu Maiden iki yaş İngiliz tayları bin dört yüz metre kum pistte start alacaklar. altı safkan arasına geçmesini bekliyorum. Direkt bahsederek geçeceğim çünkü çok öyle Maiden zaten çok fazla böyle aşırı sivrilen bir isim yok. Bir numaralı El Acet Regista Mehmet Salih Çelik'le koşuyor. Son koşusu otuz beş performans ve A formu otuzun altına inmiş bir derecesi var. Bence bu koşu nazarında son derece yeterli. Satılık olması beni ve soru işaretini yöneltiyor. Satılık yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden bir soru işareti doğdu ama tabii bu performansı forma yazacağız. Üzerinde de iyi bir binici var.
üç numaralı Multiverse ilk kez koşuyor. Selim Kaya ile start alıyor. İdman'da çok iyiydi. Çok kaliteli bir havası vardı. Ama yarışta göreceğiz tabii. Tecrübeli rakiplerle koşacak. Multiverse şanslı bir isim. Daha sonra beş numaralı Trouble Boy Ayhan Kurşun'la koşuyor. Bir önceki yarışında otuz içerisinde bir derece ve otuz altı performans. Son koşu beklentinin biraz altı. Ama performans göstermesi ve Ayhan Kurşun üzerinde olmasından dolayı beş numaralı Trouble Boy şanslı olur. yedi numaralı Duyarlı Onur Yıldız idaresinde start alıyor. Daha ilk yarışına binmişti. Son koşuda otuz yedi performans ve otuz, otuzun altında bir derecesi var. Nemli olmasının tabii ki avantajını görecektir ama e, bunu da ileriye götürecektir. Yani bu civarda bir derece yine yapabilir bence. yedi numaralı Duyarlı. Daha sonrasında sekiz numaralı Little Wing. Müslüm Çelik'le start alıyor. Son iki yarışı otuz dört otuz sekiz performanslar. Sentetik için belki derece evet çok aşırı iyi değil ama e, performans bence yeterli. Müslüm Çelik de var üzerinde. Bir şans vermek lazım. Son olarak da on bir numaralı Super Plane. E, son iki yarışı otuz, e, otuz civarı performanslar yaptı. Aynı binicisi bir kez daha start alıyor. otuz içinde de bir derecesi var. Yani eklenebilecek bir isim. Rahat koşu izlemek için bir, üç, beş, yedi, sekiz, on bir bu koşudaki değerlendirmem. dokuzuncu koşu iki yaşlı İngiliz taylarının on dört handikap mücadelesi bin dört yüz sentetikte koşuyorlar. E, bence bu rakiplerinden farklı olan iki numaralı Bomber Girl. Yani elli iki performans. Son beş yarışında üç tane A, bir tane B'si var. bir yirmi beş içerisinde bir sentetik, yani yirmi beşin dipleri hatta. E, ve Uğur Temur'la yine start alıyor. Bu kez bence uygun rakipler arasında kazanmasını bekliyorum ve iki numaralı Bomber Girl'ü banko olarak önereceğim. Diğer safkanları şöyle ufaktan geçeyim. E, buraları inceleyebilirsiniz ya da bültenleri indirebilirsiniz. Excel'i ve P D F eklemeye çalışacağım. Excel'i bilmiyorum ekleyebilir miyim, onu göreceğiz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak beğendiyseniz beğen butonuna da basmayı unutmayın. iki bin abone için artık çok az kaldı. Birkaç gün oluruz diye tahmin ediyorum desteklerinizle. Ee, inşallah başarılı tahminler olur. Sizler de kendinizden bir şeyler katmayı mutlaka ihmal etmeyin diyorum. Hiçbir atın garantisi yok. Biz sadece burada yarışları değerlendiriyoruz. Bunları da hatırlattıktan sonra herkese bol şanslar. Hayırlı cumalar diliyorum.